Phoenix, takımın yıldızı. Alevin hiç sönmesin inşallah.
Öyle bir tane amin.
Öyle demeyeceksin. Böyle diyeceksin. Amin. Amin.
Allah seni başından eksik etmesin.
Amin. Amin.
Benim Cypher'ımın dedi senin amına koydum.
Sakin ol Phoenix. Daha hala bu oyundayım.
Abi çok güzel sesin var bu arada. Nasıl yapıyorsun onu?
Sesim işte. Üçüncü bir şok hazır mısınız?
Ya.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar?
Ananın
Hayal bile edemezler. Şimdi adını söyle Jet. Adını tekrarla.